Bir.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber köy gizemleri 8 çekiyoruz.
Aa! Canavar çıktı ya. Aa, çok korktum.
Arkadaşlar 8.
Neyse ben iniyorum kanka. Bekleyin, ben inince konuşun kanka.
Arkadaşlar 9 için like'lara abone olun.
Ananı. Uy.
Sizin için o kadar bir yerlere giriyoruz. Bak bıçaklarımız falan, Allah korusun yani.
Şu an bak şimdi nereye gidiyoruz onu söyleyelim. Şimdi bu arkadaş diyor ki çok bıçaklı bir yer var. Sizi oraya götüreceğim diyor. Biz de hadi bakalım dedik.
Ama korkaklık yok.
Tabii efendim. Anlık korkup geri kaçınca gelemeyen pişmanlık.
Ama gizemli
Çocuk Sonic oldu. Yeniden yapsana o koşu. Çocuk Sonic oluyor, gidiyorlar. Boğaz sürüsü. Ben de koşuyorum.
Önde ben varım. Şimdi ben.
Burayı eğil eğil eğilsene la.
Neden?
Parka gideceğiz, dur. Arkadaşlar parka gideceğiz. Parkta ne yapacağız derseniz.
Osuracağız.
<laughs>
Hadi gel. Neden eğildik biz kanka?
Bilmiyorum. Nereye ya? Gene oraysa.
Hayır. O yer değil. Orada değil. Hepsi dolu.
Arapların hiç sevmeyen birisi var burada.
Hristiyanların Müslümanlar.
Kanka Dansımı yapabilir miyim?
Hristiyanlar.
Bir tutar mısın? Dans seçeceğim.
Ben tutarım.
Rüzgar, hazır mısın? Everybody.
Tamam hadi.
Hadi. Hadi gelin.
Daha ileride mi? Köpek uyandı bu arada.
Köpeklere bakmayın. Hiç ses çıkartmayın şu an. Ben zaten boğazım kötü. Hastayım. Ben şu anda yürüyorum.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Ne ne? Lan bu ne? Bir bakın. Amına.
Öf am. Öf am am.
Lan buraya nasıl gireceğiz biz?
Otobüsün çok güzel.
Köpek var mı? Ben girmem o zaman, köpek var.
Yok dedi ya.
Var dedi.
Yok mu lan? Yok dedi yok. Aa, tuvalete bak lan. Lan oğlum burada mı tuvalet?
Ben girmem kanka. Öyle zorlu zorlu şeyler yapacaksak.
Sen tut. Kırılacak diye korkuyorum.
Ha, hadi tırman, ben arkadan tırmanırım. Ben sana veririm telefonu.
Arkadaşlar yanıma gelmeyin.
Neden? Tutacağım mı? Ne yapacağım? Kanka ne yaptın?
Lan.
Ters çevirdim galiba, bilmiyorum. Hayır.
Allah. Onun
Buradan çıktı.
Ver onu bana. Ver onu bana. Ver onu bana kanka.
Dur göster tekrar. Olmadı.
Bir verir misin bana?
Aa, içeri girecek miyiz girmeyecek miyiz?
Kanka çok kötü. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyoruz ama dünyanın en gizemli yeri. Kanka.
Orasında orada daha tehlikeli şeyler var.
Arkadaşlar ekranı karartacağım. Karartmayacağım, az önce kararttım.
Tabanca var. Tabanca var.
Götür götür kanka.
Görelim. İnanmıyoruz.
Sen getir buraya. Ben de konuşma yapacağım.
Ama oraya yetkililer girip de tabancayı aldılar.
Ben bir şey diyeceğim. Sen gir içeri. Diğer bıçakları göster.
Bana telefonu ver.
Diğer bıçak.
Hayır.
Diğer bıçak.
Hayır,
Sen diğer bıçakları getir kanka.
Bıçak yok ki başka.
Lan bir sürü bıçak var demedim mi?
Bir tane bıçak olan.